Evet, şimdi atış yarışmasına başlıyoruz. Önce Alp atacak. Alp, hazır mısın? Nişan al. Ateş et. Şişeyi vurursan kazanacaksın. Vuramadın. Asya, ayarla bir dakika Alp'in atışını. Evet. Nişan al. Nişan al. Ateş et. Ateş et. Oo, olmadı. Şimdi Asya'yı izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Alp vuramadı. Bakalım Asya şişeyi vuracak mı?
Arkadaşlar ben bir de bir tane mermi kaybettim artık nereye gittiyse şöyle.
Hadi nişan al. Ateş.
Diğer mermi nereye gittiğini görmedim. Hemen bir tane daha.
Hadi.